Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bu videomuzda önemli bir kelimeyi ve o kelimenin muhtevasını, içerliğini, o kelimenin özelliklerini konuşacağız. O kelime ümmet kelimesidir. Bir camiayı, bir milleti ifade eden farklı sözcükler var. Kimi yerde halk diyoruz, millet diyoruz, ulus diyoruz. Bunun yanında tabii kavm diyoruz, kabile diyoruz, aşiret diyoruz. Bunlar bir kısım kelimelerdir. Bir toplumu veya bir topluluğu açıklama adına millet diyoruz. Ancak farklı dini esaslarda Kur'an-ı Kerim'de ve Hz. Peygamberimizin buyruklarında, masum imamlarımızın buyruklarında geçen önemli bir kelime ümmet kelimesi ve ümmet kavramıdır. Ümmet kavramının nitelikleridir. Kısa olarak ümmet kelimesini tarif etsek şöyle diyoruz. Ümmet yani bir inançta, bir akidede, bir yolda birleşenler, inançları bir olanlar, akideleri bir olanlar. Bundan dolayı Hz. Musa aleyhisselamın döneminde Hz. Musa'nın peygamberliğine ve onun getirdiği değerlere inananlara Hz. Musa'nın ümmeti deyilmektedir. Hz. İsa aleyhisselama hakeza ve bu kavramın en çok kullanıldığı ve İslami toplumda kendi yerini aldığı şekli ise Hz. Peygamberimizle başlamış İslam ümmeti veya Hazreti Muhammed'in ümmeti. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. İşte peygamberin ümmeti sözünün ve kelimesinin manası, yani Resulullah'ın peygamberliğine inanan, Resulullah'ın getirdiklerini kabul eden ve o Kur'an İslam doğrultusunda yaşamını ve yaşantısını oluşturan ve yürüyen insana verilen bir unvandır. Ümmet unvanı herkese, her kişiye verilmez. Demek ki ümmet kavramı inancı, imanı, akideyi içeren bir kelimedir.
Kur'an-ı Kerim'de bu kelime onlarca farklı ayetlerde geçmiştir. Ve Yüce Allah şöyle buyuruyor, çok farklı ümmetler geldi. Yani peygamberlere inanan ve o peygamberin etrafında toplanan, cem olan müminler oldu, inanç ehli oldu. Ancak bu kadar gelen ümmetlerin içerisinde en son ümmet olarak ortaya çıkan Hazreti Muhammed'e inananlar ve Hazreti Muhammed'e iman edenlerdir. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Yüce Allah Resulullah'a inananların özelliklerini ve niteliklerini belirlemiş ve Hazreti Muhammed'in ümmetinin diğer ümmetlerden üstün olduğunu, faziletli olduğunu, onların nitelikli olduğunu birçok ayeti kerimede ortaya koymuş. Tabi burada bu soru işareti ister istemez hepimiz için oluşmaktadır ki Hz. Muhammed'in ümmetini, İslam ümmetini üstün kılan nitelikler, sıfatlar, özellikler nelerdir? Yani bizlerde var olan hangi özellik bizi üstün kılacak? Yoksa o özellikler olmasa da biz üstün müyüz? Hayır, öyle bir şey yok. Yüce Allah tamamen bunu şartlara tabi kılmış. Siz bu özellikleri taşırsanız, ey Muhammed'e tabi olanlar, bu özellikleri, bu sıfatlara haiz olursunuz ve bunları hayatınıza yansıtırsınızsa siz gerçekten bütün ümmetlerin üstünüsünüz, faziletlisiniz, en değerlisi sizsiniz. Ancak eğer bu sıfatlardan ve özelliklerden uzaklaşırsınızsa, bunlardan mahrum olursunuzsa sizin bir üstünlüğünüz yoktu. İşte bu nokta öyle bir konudur ki mümkündür birileri desin ki efendim nasıl olabilir de yani bütün peygamberler aynıdır. Yok, peygamberler bile aynı değil. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de açık buyurmuş. Biz peygamberleri bile birini diğerinden daha faziletli karar kıldı. Fertler arasında bile aynıdır. İki kişi aynı değil. Bir kişide var olan bir kısım özellikler o kişiyi diğer kişiden üstün kılmaktadır. Onu öne çıkarmaktadır. Fertlerde olan bu kavram ve toplumlarda, insanlarda olan bu kavram ümmet içerisinde, ümmet içinde geçerli bir kavramdır. İşte bundan yola çıkarak ben Kur'an-ı Kerim'de Ümmetin, İslam ümmetinin en önemli özelliklerinden birkaç tanesini siz değerli kardeşlerimle paylaşacağım. Hz. Muhammed'in ümmetinin birinci özelliği, Allah diyor ki وَجَعَلْنَاكُمْ اُمَّةً وَسَطًا. Sizi mu'tedil, itidallı, yani orta yollu bir ümmet karar kıldım. Yani bu ümmette Hz. Muhammed'i izleyenlerin akidesinde aşırıcılık yoktu. Ne ifrat var ne tefrit var. Ne onlar şirke giderler, ne şirk yolunu seçerler, ne de bu taraftan inançtan tamamen uzak durarlar. Orta yol. Orta yolu her alanda biz karar kıldık. Hem akidede, hem amelde, hem sosyal yaşamda, hem ticarette, hem ailevi yaşamda, hem bireysel işlerde, kısaca Hz. Muhammed'in ümmetinin öne çıkan en önemli özelliği onların her alanda mu'tedil, vasat, orta yollu bir yapıya sahip olmalarıdır. Buna doğrudan dikkat etmemiz ve bunu gözetmemiz gereken özelliklerden biridir. Hatta Yüce Rabbimiz şöyle diyor. Ben diyor sizi vasat, orta yollu, mu'tedil bir ümmet karar kıldım. Böylece siz diğer ümmetlere, diğer milletlere örnek olasınız ve onlar hak akideyi, ölçülü bir akideyi, doğru bir davranışı, doğru bir toplumu ve doğru bir aile yaşamını sizde görsün ve sizi örnek alsın. Yani o zaman İslam ümmetini ümmet yapan en önemli kavramlardan biri insanların aşırıcılıktan, tefritten, yani acizlik ve tembellikten kaçınmasıdır. Ne aşırı olacak, ne ifrat olacak, ne tefrit olacak. Bu birinci özellikleriydi ve Kur'an-ı Kerim buna net bir şekilde işare buyurmuş. İkinci bir özellikleri diyor ki, İslam ümmeti, Hz. Muhammed'in ümmeti mumtaz bir ümmettir, hayırlı bir ümmettir. Neden? Kuntum hayra ummetin uhrecet linnas. Ayet-i kerime diyor, siz üstün ve seçkin bir ümmetsiniz. Neden? Sizin sosyal yaşamda, toplumsal yaşamda ortaya koyduğunuz davranışlarınız, sorumluluklarınız sizi üstün kılmıştı. Nedir o sosyal yaşamdaki bizim sorumluluklarımız? Ayet-i kerimede diyor ki siz toplumsal olarak birbirini koruyan, iyiliğe, doğruya, adalete davet eden bir milletsiniz.
Kötünün, kötülüğün, haksızlığın, zulmün, pisin ve pisliğin önünde duran bir yapıya sahipsiniz. İslam ümmetinin ikinci özellikleri sosyal yapılarında ortaya çıkmaktadır. Onlar marufa emreden ve münkerden nehyeden, iyiyi öneren, iyiyi yaşatmaya çalışan ve kötüyü toplumdan silmeye, kötülüğün önünde duran bir toplumsunuz. Gerçekten yani bu varsa siz üstünsünüz. Ama eğer sizin toplumunuzda marufa davet ruhu kaybolmuşsa, eğer toplum olarak zulmün, kötünün, kötülüğün, haksızlığın önünde duracak toplumsal bir hareketiniz, bir birliğiniz yoksa o zaman sizin bir üstünlüğünüz de yoktu. Sizi üstün yapacak ve sizi üstün kılan şey sizdeki var olan toplumsal hareketlik ve toplumsal sorumluluktu. Topluma karşı sorumluluk ve toplumun topyekün marufu kucaklaması, hakkı kucaklaması, hakkı, adaleti, insanlığı, ahlakı, değerleri yaşatması, kötülüklerin önünde toplum olarak durmasıdır. Bu ikinci bir özelliktir. İslam ümmeti için Yüce Rabbimiz Kur'an'da beyan ediyor. Üçüncü bir özellik İslam ümmetinde ki çok önemli bir özelliktir ve bu özellik diğer özellikleri de aslında hayata geçiren, toplumu toplum yapan ve toplumu birbirinin derdiyle dertleşen, hemhal kılan özellik nedir? İslam ümmeti, ümmet olarak birbirleriyle kardeştiler. İslam ümmeti içerisindeki olan İslami kardeşlik bağıdır, iman bağıdır. Müminler birbirinin kardeşidir. Müslümanlar birbirinin kardeşidir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyh Peygamberimiz toplumu bir bütün olarak bir arada tutup değerleri koruyup kötülükleri önleme noktasında yaptığı icraatlardan biri, özelliklerden biri insanlar arasında kardeşlik bağının kurulması ve bunun genişletilmesi ve bunun yaşatılması olmuştu. Özellikle Medine döneminde şunu görüyoruz. Dıştan gelen muhacirlerle Medineli olan ensarı kardeş etti birbiriyle. O ensar evini açtı o muhacire dıştan gelen. Ekmeklerini paylaştılar. Sıkıntılarını, sorunlarını beraber giderdiler. Ve böylece bu kardeşlik ruhu bunları bir arada tuttu ve bunların mutluluğunu, şadlığını, neşesini beraber paylaşmaya sebep oldu.
hüzün ve kederlerini birlikte bertaraf etme sebebi oldu. Dostlar, böyle bir yapının olması için aynı bir ailede olduğu gibi, nasıl bir ailede evlatlar o ailenin babasını kendilerine örnek alırlar, baba varken kendilerini güvencede hissederler. Çünkü baba o ailenin destekçisidir, arkasıdır, güvenidir ve umutları o babayla yeşeriyor. O babayla hayata daha umutlu bakabiliyorlar. Her baba da istisnaları çıktığımız zaman evlatlarının tamamına karşı eşit davranır. Sevgi doludur, şefkat doludur, mihribandır. Bir aileyi düşündüğümüz gibi İslam ümmeti de bir ailedir. Bu İslam'ın da, bu ümmetin de bu anlamda babası Hazreti Peygamberimiz buyurmuş, ben ve Ali bu ümmetin iki babalarıyız. Ben ve Ali. Yani bu ümmeti ümmet olarak koruyacak ve bu ümmetin umutlarını babalarına bağlayarak hayatına hareket edecek nokta o babalara güven duymaları, onlara sığınmaları, onları takip etmeleri ve bilmeleri gerekiyor ki o babalar onların ıslahında, eğitiminde, gelişmesinde, tekamülünde, terakkisinde onlarla beraberdi. Yücelişinde onlarla beraberdi ve bunu gerçekten Hazreti Peygamberimizin ve İmam Ali'nin hayatında çok net bir şekilde biz görmekteyiz. Hazreti Peygamberimizin meşhur sözüdür. İmam Hasan aleyhisselam naklediyor. Ceddim Resulullah diyordu. Ene ve Aliyyun ebeva hazihil umme. Ben ve Ali bu ümmetin iki babalarıyız. Bu ümmetin, bütün ümmeti kucaklamaktadır. Ümmetin dağılmasına, bozulmasına, tafrikaya, fesada, fitneye izin vermemektedir. Bu ümmeti her açıdan, her yönden geliştirmenin, kalkındırmanın, mutluluğa, huzura taşımanın hep planlarını, desturlarını vermişler. İşte budur ki Hazreti Peygamberimizi görmemiz, Hazreti Peygamberimize sığınmamız, İmam Ali aleyhisselamı görmemiz ve ona sığınmamız bizi gerçek anlamda ümmet kavramının muhtevası ve içerliği olan o değerlerle bütünleştirecekti. Yani bizi ne edecekti? Bizi vasat bir ümmet haline getirecek, mu'tedil, itidallı, orta yollu bir millet yapacak.
Peygamberimizi İmam-ı Ali'yi takip etmek bizi doğrudan sosyallaştıracak ve sosyal yapımız, ahlaki değerler, hukuk, adalet, insaf, merhamet, kardeşlik, paylaşım ve bunun gibi değerlerle beraber kılacaktı. Yani gerçek anlamda diğer insanlara örnek olacak bir hal almış olacağız. Evet, bizi kardeş kılacak şey Hazreti Peygamber'i ve Hazreti Ali'yi izlemektir. Ümmet kavramı çok şerefli bir kavramdır. Ümmet kavramı Kur'an'ı bir kavramdır. Ümmet kavramı nebevi bir kavramdır. Bu ada layık olmak insan için en büyük şereftir ve en büyük değerdir. Değerli kardeşlerim, Hazreti Peygamberimizin ikazları var, hadisler var bu noktada çokça. Benim ümmetimin işte, benim ümmetim Allah'ın rahmetine layık olan ümmettir Hazreti Peygamberimiz buyuruyor. Benim ümmetim şefaate layık olan ümmettir buyuruyor. Ancak unutmamamız gerekiyor. Hazreti Peygamberimiz bu buyruklarının yanında bir taraftan da bizi ikaz etmiş, bizi uyarmış, bizi ümmetin içinden, safından ayıracak kötü düşünceler, kötü fikirler, kötü ameller noktasında ve Peygamber bir kısım hususlar sayıyor ki bu yaşamı yaşayanlar benim ümmetimden değil. Yani sloganik bir ümmet olmaz. Sloganik bir yapı. Bugün İslam toplumunda, İslam coğrafyasında acı olan olaylardan biri bizim bu kavramın altını doldurmamamız, bu kavrama layık hareket etmememiz. Yani 2 milyara yakın, 1,5 milyarın üzerinde Müslüman var. Coğrafyaları hemen hemen birdi, birbirlerinin komşusudu. Birbirlerini kucaklayan, destekleyen, birbirleriyle nimetlerini paylaşacakları yerde maalesef neyi görüyoruz? Siyonizmin, emperyalizmin genelde birçok yerde işgalına uğramışlar. Onların sömürgeleri altında veya bazıları bugün dünyanın en büyük soygununu yapan, en büyük zulmünü yapan Amerika'ya kendi sahalarını açmış, kucağını açmış ve halkını dilenci bir şekilde dolandırırken yeraltı, yerüstü zenginliklerini, özellikle petrolünü Amerika sömürüyor ve İslam toplumunu her geçen gün daha fazla yoksullaştırmak, geride bırakmak, onları gerçekten eziyet o azar içerisinde yaşatmaya çalışıyor.
İşte yani hangi açıdan bakıyorsak bakalım ümmet olarak uyanmamız gerekiyor ve bilmemiz gerekiyor. Bizi biz yapacak, bize izzet getirecek, bizi şerefli kılacak, bize insani yaşamı getiren, bize onurlu duruşu sergileyecek şey Resulullah'ın ümmeti olma vasfıdır ve Resulullah'la övünmekti ve Resulullah'la olaylarımızı, yolumuzu teşhis etmemizdir. Bu basirete, bu şuura vardığımız zaman gerçekten o zaman biz üstün ümmet olabiliriz. O zaman biz dünya insanlarına, diğer coğrafyalara, diğer ümmetlere örnek bir toplum ve örnek bir ümmet hali almış oluruz. O zaman şöyle diyoruz, sözü özetlediğimiz zaman Yüce Allah diyor, ey Muhammed'in ümmeti, ey İslam ümmeti, siz diğer ümmetlere örnek yaratıldınız, örnek karar kılındınız ve sizin örnek alacağınız şahsiyetse Resulullah'tır. Resulullah'ı örnek aldığınız zaman o yapıya ulaşırsınız ve o yapıya ulaştığınız zaman ilmi olarak, manevi olarak, maddi olarak siz gerçekten dünyada imrenilen, özlenilen bir millet olmuş olursunuz. Rabbim ümmetlik şuurunu bütün İslam camiasına ihsan eylesin ve İslam'ı içinde bulunduğu emperyalistlerin, sehyonistlerin işgalından, her türlü işgalından azat etsin. Allah Hazreti Peygamber'in duasına ve mahşer gününde şefaatine mazhar olacak o ümmetlik ruhunu ve o ümmetlik yaşamını bütün İslam camiasına ihsan buyursun.